2 Ağustos 2021 star.com.tr. Yakup Köse, Türk gazeteciliğinde boyacılık. ABD, Avrupa ve işbirlikçileri Arapların beslediği bir grup gazeteci eski Türkiye'deki gazetecilikten sitayişle bahsederler. Nasıl bahsetmesinler? Hükümet kurup hükümet yıkıyorlardı. Mahkemeyi manşetlerde kurup Müslüman Anadolu halkını yargılayıp infaz ediyorlardı. Onlar için hakikaten güzel günlerdi. O günlerin özlemiyle besleme gazeteciler yanmasın da kimler yansın? Beslemelerin sitayişle bahsettikleri eski Türkiye'deki ahlaksız gazetecilikle alakalı belki on binlerce örnek vermek mümkün. Ben bugünkü yazımda beslemelerin 90'lı yıllarda okuyucularını nasıl kazıkladıklarını anlatan bir yazıdan iktibas yapacağım. Hep beraber bu ahlaksızlıkların tıynetlerini görelim. Yazı, 28 Şubat cuntasının açtığı davalar neticesi kapanmak zorunda kalan haftalık haber dergisi Cuma'nın 6 Mart 1992 tarihli nüshasından. Sabah, kupon karşılığı otomobil verir. Otomobil bir vatandaşa çıkmıştır. Vatandaş alır otomobili. Ancak otomobilden ziyade paraya ihtiyacı vardır. Otomobili satmak ister. Bir müşteri çıkar otomobili almak için. Ancak bir şartı vardır. Parayı ödemeden önce bir servise götürelim ve arabanın durumuna bir baktıralım. Hay hay der talihli vatandaş. Otomobilden son derece emindir. Alıcı ile birlikte servise götürürler arabayı. Daha içeri girmeden servis görevlisi, "Aa, bu sabahın otomobili değil mi?" diye sorunca talihli vatandaşın kafasında şimşekler çakar ve o anda Star 1'in ekranlarına servis görevlisi çıkar ve bundan sonrasını o anlatır. Bu otomobil büyük bir kaza geçirmişti. Sağını solunu biz topladık otomobilin. Yeni gibi yaptık. Ancak bazı kısımlarda hala yamukluklar var. Peki kim kaza yapmıştı bu otomobille? Otomobil kimindi? Sıkı durun. Asıl pandomine bundan sonra kopuyor. Kaza yapan otomobil Sabah'ın genel yayın yönetmeni Zafer Mutlu'ya ait. Sabah kaza yapan otomobili servisine verir, onu toplatır ve kupon karşılığı okuyucuya verir. Tabii Zafer Mutlu'ya da yeni bir araba alınır. Böylece vergiden de düşülmüş olur. Sabahın foyasını ortaya çıkaran Star 1 acaba vatandaşı enayi yerine koymada ondan geri kalır mıydı? 1991 yılının ilk gecesiydi. Star, verdiği şifreleri doğru bilenler arasında bir kişiye otomobil verecekti. Bir genç delikanlı kazandı otomobili. Star 1'de yöneticiler ona şöyle karşılık vermişlerdi. Tamam, otomobili sen kazandın. Ancak al şu makbuzu, önce maliyeye otomobilin vergisini öde, sigortasını yaptır, ondan sonra gel al. Faturayı eline alan gencin gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Zira maliyeye ödenmesi gereken miktar 80 milyon liranın üzerindeydi. Zaten 80 milyon lirası olsa gider beğendiği bir otomobili rahatlıkla alabilirdi. Boynu bükülü o anda değil 80 milyon lira, 80 bin lira bile yok cebimde dedi. Star 1'in kapısından eli boş dönen ilk o değildi. Evet, eski Türkiye'deki ahlaksız gazeteciliği hep beraber okuduk. İnsanın aklına doğal olarak şu soru Geliyor. O günlerde okuyucularına ellerindeki hurda arabayı boyayıp veren ahlaksız beslemeler bugünlerde acaba kimleri allayıp pullayıp bizlere pazarlamaya çalışıyor? Köhnemiş eski Türkiye'yi boyayıp bize kakalamaya çalışmaları da buradan geliyor zar. Okuyucusuna burada arabayı boyayıp veren ahlaksız beslemeleri takip ve teşhir etmeye devam edeceğim inşallah.